Aşağıdakilerden hangisi paralellerin özelliklerinden biri değildir? İncelersek dünyayı batı ve doğu yönünde kat eden çemberlerdir. Doğrudur. Uzunlukları kutuplara doğru azalır dünyanın şeklinden dolayı doğru. Aralarında yüz on bir kilometrelik mesafenin olması doğru. Birer derecelik aralıklarla çizilmesi paralellerin özellikleridir. Fakat yerel saat hesaplamaları paralellerle değil de boylamlarla yani meridyenlerle yapılır. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir.
Aşağıdaki şekilde bir ülkenin coğrafi koordinatları verilmiştir. Bu bölgeyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Güneş ışınlarını yıl içinde iki defa dik alan yerler vardır. Güneş ışınları yılda iki defa dik açıyla geliyorsa bu dönenceler arasındaki alanlarda yer almaktadır. Ki bu alan içerisinde dönenceler arası bulunduğu için bunu iki defa dik alan, yani güneş ışınlarını iki defa dik alan yerleri burada görmek mümkündür. O yüzden doğru. Başlangıç meridyeninin doğusunda yer alır. Ki özellikle boylam derecelerine baktığımızda doğuya doğru arttığını görüyoruz. elli, altmış, yetmiş, seksen şeklinde gidiyor ki burada özellik olarak doğu oluyor. Yani doğuya doğru artıyorsa derecelerim, meridyen derecelerim bu doğu yarımkürede yer alır ve başlangıç meridyenin doğusunda bulunmaktadır. Kuzeyine gidildikçe sürekli olarak gece gündüz süre farkı artar. Tabi bu tarihlere göre değişmekle birlikte örneğin yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de gece gündüz eşitliği her yerde geçerli. O yüzden bu tarihlerde mesela kuzeye gidersek gece gündüz süre farkı artmaz. Her yerde eşit olduğu için aynı kalır. D. Türkiye'nin güneydoğusunda yer alır. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda otuz altı kırk iki kuzey enlemleri, otuz altı kırk iki kuzey enlemleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenlerinde yer alır. Buna göre baktığımızda Türkiye'nin yaklaşık olarak yerini düşündüğümüzde bu alanda yer alıyor ve bu merkez ya da bu ülke Türkiye'ye göre güney doğuda yer alıyor. Her iki yarımkürede toprakları bulunuyor. Çünkü sıfır kuzeyi kuzey yarımküre, güneyi güney yarımküre oluyor. Sıfır ekvatorun. O yüzden bu ikisini de kapsadığı için doğru. Yani burada C şıkkı doğru cevabımız oldu. Çünkü sürekli gece gündüz süre farkı artmıyor. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde dünyanın her yerinde eşit olmakta. Yandaki küre üzerinde gösterilen yer aşağıda koordinatları verilen alanlardan hangisine daha yakındır? Verilen alana baktığımızda ekvatorun kuzeyinde, yani kuzey yarımkürede. O yüzden güney yarımküre olanları eleyelim. Yani güney yazanlar elenirse A ve C şıkları gitti. Ki bu doğu batı kısmına da bakmamıza gerek yok bu şıkları elediğimiz için. Başlangıç meridyenine göre daha batıda. O yüzden biz doğu olan varsa eleyelim. Örneğin D şıkkında elli ile seksen derece doğu denmiş. Bu da gitti. B ve E seçenekleri kaldı. Ki bu özellikle ekvatora daha yakın olduğu için yirmi otuz, yirmi beş otuz beş olabilir. Ama bunun yanında başlangıç meridyenine de yakın. Yani yüz yirmi ya da yüz batı olma ihtimali düşük. O yüzden on beş yirmi beş batıya daha yakın diyebiliriz. Yani B şıkkı doğru cevabımız oldu.
İki meridyen arasındaki uzaklık ekvator üzerine yüz on bir kilometredir. Bu uzaklık Türkiye üzerine yaklaşık olarak seksen beş kilometreye kadar düşmektedir. Bu durumun temel nedeni sorulmuş. Bütün meridyenlerin hepsi kutuplarda birleşmektedir. Sadece ekvator üzerine yüz on bir kilometre iken bu açı kutuplara doğru azalmakta. Bunun nedenini de temel nedeni olarak birleşmesindeki temel neden de dünyanın küresel şeklidir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Yandaki şekilde gösterilen A noktasından sırasıyla B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye doğru giden bir kişiye kuş uçuşu uzaklık toplamda kaç kilometrelik yol kat ettiği sorulmuştur. Ee, bir özelliğimiz var. Farklı yarımkürelerde ise toplanır, aynı yarımkürede ise çıkarılır. Buradan enlem ve boylam farklarını buluyoruz. Toplamda seksen fark vardır. Her paralel arası yüz on bir kilometreden yola çıkarsak sekiz bin sekiz yüz seksen kilometre yol kat ettiğini buluruz. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir.
Yanda bazı bölgelerin coğrafi koordinatları verilmiştir. Bu alanlardan hangilerinin dünya üzerinde kapladığı alan birbirine eşittir? Ki ekvatordan kutuplara doğru gittiğimizde meridyenler arası mesafe daralıyor. Paraleller arası yüz on bir kilometre sabit, ancak meridyenler arası mesafe daraldığı için ekvatora aynı uzaklıkta olan yerleri dikkate alabiliriz. Çünkü bu soruda doğu ile batı, kuzey ile güney arasında hep onar derece farklılık var verilen merkez ya da alanların. O yüzden de ekvatora uzaklığı aynı olanları alan olarak aynı almamız gerekiyor. Ki burada da yirmi ile otuz arasında üç ve dördü gördüm. Yine doğu batısı onar derecelik farka sahip. O yüzden üç ve dört ekvatora eşit uzaklıkta bulunduğu için doğru cevap olarak dikkate alınabilir. O yüzden de D şıkkı burada doğru cevabımız oldu.
Yukarıda coğrafi koordinat sisteminde verilen oklardan hangi ikisinin uzunluğu birbirine eşittir? Enlemlerden farka bakarsak paraleller arası yüz on bir kilometreydi. Burada hesaplamaları yaptığımızda sadece bir ve ikinin bin yüz on kilometre olduğu eşit olduğunu görüyoruz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki küre üzerinde coğrafi koordinatları verilen noktalardan altı yüz kilometre doğuya gidildiğinde hangi nokta ile ulaşılan yer arasında daha fazla yerel saat farkı oluşur? Burada şuna dikkat edeceğiz. Ka-, kaç kilometre giderse gitsin o önemli değildir. Önemli olan, e, ne tarafa gittiğim. E, şu bütün meridyenler kutuplarda birleştiğinden dolayı kutba yakın olan yerlerde daha çok meridyen geçecek ve da, dolayısıyla da her meridyen ise dört dakika olduğu için yerel saat farkı da çok olacaktır. Bu şekilde numaralara baktığımızda beş numaranın olduğu yer seksen derece güney enleminde olduğu için kutba daha yakın ve burada yerel saat farkı daha çok oluşacaktır. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir.
Yukarıda verilen boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilirse bilgi doğru olur. Baktığımızda dünyayı çevreleyen en büyük paralel olduğunu, kutup noktalarına eşit uzaklıkta bulunan, üzerinde yıl boyunca gece, gece gündüz eşittir. Başlangıç paraleli de denilen bu çembere ekvator denilir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir.
Yukarıda koordinatları verilen A noktasında yerel saat on iki iken B ve C noktalarında kaçtır? Şimdi A'ya baktığımızda on derece doğu boylamında yer alıyor. A'da yerel saat on iki ise aynı boylamda yer alan merkezlerde yerel saat aynı olduğu için B'de de saatin on iki olması gerekiyor. Yani eşit olması gerekiyor. C'ye baktığımızda aradaki fark yirmi derece. yirmi derecelik fark iki meridyen arası dört dakikaydı. Bunu dört ile çarptığımızda sonuç olarak seksen dakikaya ulaşırız. seksen dakikada bir saat yirmi dakika yapmakta. Daha doğuya gittiğimiz için daha ileri bir saat olması gerekiyor. Yani on ikiye bir yirmi eklememiz gerekiyor. Çünkü daha ileri olduğu için toplamak gerekli. O yüzden on üç yirmi şeklinde dikkate almamız gerekiyor. C'de olan saati daha ileri olup bir saat yirmi dakikalık bir farktan dolayı ekledik. O yüzden C şıkkı burada doğru cevabımız oldu.
Greenwich'in doğusunda bulunan iki noktanın ekvatora ve başlangıç meridyenine aynı uzaklıkta olmaları aşağıdakilerden hangisine kanıt gösterilir? Baktığımızda şekil üzerine gösterirsek başlangıç boylamın doğusunda olsun. Mesela on derece doğu boylamında bir noktamız olsun. Ve ekvatora uzaklıkları da eşitse farklı yarım kürelerde aynı enlemde olduğunu gösterir. Mesela X ve Y şeklinde örneklendirirsek bu şekilde bir şekil ortaya çıkar. Bunda da ortak söyleyebileceğimiz yerel saatleri aynıdır çünkü aynı boylamdalar, on derece doğu. Gece gündüz farkları da aynıdır çünkü ikisi de yirmi derece kuzey ve güney enlemlerinde olduğu için. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Ali bulunduğu yerde güneş tam tepe noktada olmasına rağmen televizyonda verilen saat ayarının bir olduğunu gözlemlemiştir. Bu durum aşağıdakilerden hangisine kanıt olmuştur? Ali'nin bulunduğu yerle gözlemlediği yer arasında bir saatlik fark var ve Ali'ninki daha geride. O yüzden Ali'nin ulusal saat ayarı boylamının batısında olduğunu anlarız. Çünkü bir saatlik gerilikten dolayı. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir.